Göktürk Silahçılık'tan herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu Sig Sauer P229 marka model tabanca. Tabancamız müşterimiz tarafından bize krom kaplama işlemi için getirildi. Kendisi tabancasını daha yeni devraldı. Daha bir atım bile yapmadan üzerindeki deformasyon ve çiziklerden dolayı bize getirdi. Öncelikle silahımızın kontrollerini yapalım. Silahımız boş ve emniyette. Tabancamız 9 mm çapında P229 model bir tabanca. Alt gövdesi alüminyum, üst gövde çelik. Tabancamızın komple alt ve üst gövdeyi beyaz mat krom kaplama işlemi uygulayacağız. Parçaları gez, arpacık, sökme mandalı, horoz, tetik ve bunlar tetik gibi parçaları da siyah durakot kaplama işlemi uygulayacağız. Biz tabancayı teslim aldığımızda kontrollerini yaparken tabancanın bir arızasını da fark ettik. Şöyle sizlere de göstereyim. Şu an tetiğimi düşürdüm. Görmüş olduğunuz gibi çift harekete tabanca geçmiyor. Bunu fark etmemişler müşterimiz. Şimdi tetiği biraz hızlı bıraktığım zaman şu anda geçti. Sig Sauer'larda genellikle bu problem arada sırada bize denk geliyor. İkinci en büyük problem de mermiyi yakmama problemi, yani ateşleme problemi. Ve biz bu iki problemi de çözüyoruz. Bu tabancamızın hem bu arızasını gidereceğiz, hem krom kaplama işlemlerini tamamlayacağız. Tamamladıktan sonra siz değerli takipçilerimize öncesi sonrası hem video hem resim olarak paylaşımında bulunacağız. Tabancamızın krom kaplama işlemlerini tamamladık. Görmüş olduğunuz gibi alt ve üst gövdeyi beyaz mat krom kaplama uygulaması yaptık. Ve parçaları da siyah durakot kaplaması yaptık. Gez, arpacık, sökme mandalı, horoz düşürme, güvenli düşürme mandalı, tetik, şarjör düğmesi, bunların hepsinin ve horoz da dahil olmak üzere hepsinin siyah durakot kaplamasını yaptık. Ek olarak üst kapakta bulunan Sig Sauer P229 ibaresinin içine siyah gömme boya uygulaması yaptık. Daha belirgin hale getirdik. Ve seri numarasına ve burada yan tarafta yazan Sig Sauer USA yazısına bu uygulamayı yaptık. Hem daha belirgin oldu, hem siyah ve kromun birleşimini tamamlamış oldu. Özel bir kabza kapağı yaptık. Görmüş olduğunuz gibi. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir bileşimiz yok. Oturmasında hiçbir sıkıntı yok. Şöyle aralara da bakabilirsiniz. Sig Sauer'ları biraz kabza kapağı sıkıntılıdır. Yani tam oturmadığı zaman hem çalışmama problemi yapar hem de çirkin bir görüntü sağlar. Kabza cıvatalarımız orijinal, paslanmaz Sig Sauer'ın cıvatalarıyla zaten yoktu. İlk videoda görmüş olduğunuz gibi cıvata yoktu. Kabza cıvataları yoktu. Biz onları tedarik ettik. Silahımızı kontrol edelim.
Bu arada videonun başında göstermiş olduğum gibi çift hareket arızası vardı. Bu arızayı giderdik. Hiçbir problem yok. Şimdi tabancamızın içine geçelim. Şu şekil iç görüntüsü. Krom kaplanmayan hiçbir yeri yok. Ek olarak da ince ayrıntılar olarak krom kaplama işlemi yaptığımız için normalde tabancanın orijinalinde üretim yeri, ay, yıl ve seri numarası yazar. Biz bunu tekrar orijinaline uygun şekilde krom kapladıktan sonra tekrardan uygulamasını yaptık. Yine aynı alt gövde de bu uygulamayı yaptık. Görmüş olduğunuz gibi. Atış testlerimizi yaptık. Hiçbir problem yok. Gez, arpacık noktalama işaretlerini yaptık. Silahımızı tekrardan toplayalım. Yani birebir orijinale yakın olacak şekilde uygulamamızı yaptık.